Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki zengin Batı'nın Rusya, Çin Halk Cumhuriyeti eksenindeki Doğu'ya karşı mücadele ve savaş mantığının ikinci cephesi olarak adlandırılıyor Tayvan. Biliyorsunuz birinci cephe patladı zaten. Ukrayna. Ukrayna'da olanları hep beraber 2 yıldır takip ediyoruz. Fakat bu cepheleşmenin ikinci hattı Hint Pasifik Okyanusu'na yansıyan hattında Tayvan aynı Ukrayna gibi öne çıkıyor. Çünkü nasıl ki Rusya lideri Vladimir Putin'in ve Kremlin yönetiminin Ukrayna ile ilgili olarak kardeşim benim burada tarihi haklarım var. Benim burada Rus topraklarım var. Kırım benimdir, Luhansk benimdir, Donetsk benimdir. Kimse de bana karışamaz, ben söke söke alırım mantığı var ise, ki Batı tarafından bu çok iyi kullanıldı. Çin Halk Cumhuriyeti'nin de tek Çin, tek anavatan ideolojisi çerçevesinde Tayvan adasını bir Çin toprağı olarak görme ve orada yaşanılan bütün olayları da bir iç işi olarak değerlendirme eğilimi var. Yani sonuç itibariyle Tayvan'daki gelişmeler ne kadar uzak olursak olalım en az Ukrayna kadar bizi ilgilendiriyor. Çünkü yarın bir gün bir Amerikan-Çin patakütesi orada patlak verirse nükleer füzeler ateşleme rampalarına girecek ve dünya tarihinin en büyük krizlerinden birini daha yaşamak zorunda kalabilecek. Şimdi Tayvan'da dün de ifade ettiğim gibi 3 adaylı bir seçim oldu, başkanlık seçimi. Gerçi parlamentoda seçildi. Bugüne kadar esasında Tayvan 2 adaylı seçimlere alışıktı. Yani bir Demokratik İlerleme Partisi var, bir de onun muhalifi olan bir parti var. Fakat bu ikisi de çok nüans farklarıyla siyasette birbirlerinden ayrı gelenlerdi. Sonra Ko çıktı ortaya. Ko, Taipei başkentin eski belediye başkanı, gençlere dönük daha böyle güzel, keyifli laflar etmesiyle böyle seçimi biraz heyecanlandırdı. Heyecanlandırmanın ötesinde de belki de seçimi kaderiyle de oynadı. Çünkü sonuç itibariyle iki adaylı bir seçim olsaydı belki farklı bir sonuç çıkacaktı. Fakat üç adaylı olduğu için Tayvan bağımsızlık yanlısı aday Lai, soyadlarını vermiyorum, Lai, Demokrat İlerleme Partisi, şu anda iktidarda olan partinin adayı %40'tan fazla oy alarak birinci oldu.
Eğer iki adaylı olsaydı bu seçim %51'i kim alırdı onu bilemeyiz. Ama sonuç itibariyle Lai, yani Çin Halk Cumhuriyeti'nin nefret ettiği adam şu anda yeniden Tayvan Cumhurbaşkanı oldu. Ve sonuç itibariyle Çin biraz öfkeli. Biraz değil, hayli öfkeli. Çünkü özellikle sosyal medya üzerinden ve siyasetin perde arkasından bu seçimlere bayağı bir müdahalesi olmuştu Çin'in. Yani egemenlikçi, bağımsızlıkçı siyasi hareketin kaybetmesi için elinden geleni yapan bir kimlikle karşımıza çıkmıştı. Fakat olmadı. Diyor ki Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan İlişkileri Bürosu Sözcüsü, böyle bir ilişkiler bürosu var. Chen diyor ki Tayvan'da yaşanılan seçim sonucu Çin Halk Cumhuriyeti'nin birleşme siyasetini etkilemeyecektir. Ortaya çıkan oy tablosu iktidar partisinin ana akım siyasete hakim olmadığını göstermektedir. Hani iktidar partisi %40 aldıysa öbür tarafta da %60 var demeye getiriyor. Ama şunu da açık ve net söyleyeyim. 3 siyasi parti liderinden ikisi, yani iki muhalif lider öyle hani Çin gelsin ordusuyla mordusuyla bizi teslim alsın falan asla demediler, demiyorlardı. Kültürel, ekonomik ilişkileri Çin ana vatanıyla birleştirebiliriz. Çünkü biz de Çinliyiz, onlar da Çinli falan diyorlar. Hani böyle <clears throat> gelsin de Çin buraya sahip olsun, bizi de işte kendi Komünist Partisiyle yönetsin falan diyen yok Tayvan'da. Şimdi Tayvanlıların en büyük sahip çıktıkları kavram demokrasileri. Batı tipi demokrasileri. Diyorlar ki orada bir Çin Komünist Partisi var. Bu Komünist Partisi otoriter bir parti. Bütün Çin'i kontrolü altına almış vaziyette. Oysa <coughs> özür dilerim, Tayvan'da biz Tayvan Çinlileri olarak kendi yönetimimizi, kendi liderimizi, kendi parlamentomuzu doğrudan oy vererek seçme hakkına sahibiz. Biz onların 1 milyon milyar küsür adamdan daha özgür bir toplum olarak yaşıyoruz diyor. Şimdi Lai diyor ki aldığımız sonuç yalnız bu ülkenin değil dünyanın demokrat güçlerinin zaferidir. Zaten <coughs> o hassasiyet o. Dış güçlerin Tayvan iç siyasetini etkileme gayretine seçmen dur demiştir. Tayvan halkı kendi başkanını seçme hakkına sahiptir ve bu böyle devam edecektir. Yani Xi'yi getirtmeyeceğiz buraya.
Partimiz ne yazık ki parlamentodaki çoğunluğu kaybetmiştir. Bu parti olarak çok daha fazla çalışmamız gerektiğini ortaya koyan bir durumdur. Ve Çin'e göre Demokratik İlerleme Partisi ayrılıkçı bir örgüt ve <coughs> Lai de ayrılıkçı bir terörist. Çin öyle görüyor meseleyi. Başkan yardımcısı var Lai'nin. Tayvan'ın Amerika'daki temsilcisiydi. Hiriao. Çin bununla ilgili iki defa yaptırım <coughs> gerçekleştirmiş. Grip devam ediyor, kusura bir bakmayın. Yaptırım gerçekleştirmiş bir devlet. İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Lai'yi tebrik ettiler. Çin Halk Cumhuriyeti protesto etti ve iç işlerime karışmayın dedi. Olay budur. Hoşça kalın.